Neredeyiz? Biz bugün neredeyiz? Hey? Neredeyiz? Neredeyiz? Biz bugün neredeyiz? Hey? Neredeyiz? Neredeyiz? Biz bugün neredeyiz? Hey? Neredeyiz? Neredeyiz? Biz bugün neredeyiz? Hey? Haydi! Lay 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 lay. Neredeyiz? Neredeyiz?
Sevgilinizle yapmayı en çok sevdiğiniz şey nedir?
Nargile içmek, bir de sinemaya gitmek.
Genelde yemek yemeyi seviyorum, halimden de belli. Oturup yemek yesek, birer İskender yesek yeter bana. Fazla bir şey istemiyorum yani.
Gezmeyi, tozmayı, sinemaya falan gitmeyi, birlikte vakit geçirmeyi isterim.
Akşam yemeği baş başa mumlar içinde bence gayet romantik olur yani.
Genelde biz arkadaşlarımızla dalga geçmeyi daha çok seviyoruz.
Sevgilinizle beraber.
Evet.
Henüz yapmadığım şey. Yani hiçbir şey yapmadım. En sevdiğim şeyi daha yapamadım.
Hoca çok basit bir soru ya bu. Ayrıca herkesin nasıl sevdiği bir şey varsa vakit geçirmeyi daha çok seversin. Vakit geçirmekte beraber yemek yemek olur, gezmek olur, sinemaya gitmek olur. Yani hoşuna giden ne varsa yani. Sadece bakışman bile yeter sevgilinle ya.
Sevgilimle şu anda henüz yok ama olma aşamasındayız. En çok gezmeyi severim ama.
Sinema olur. Yani sevgiline bağlı. Onun istediği aktiviteler olabilir.
Yemek benim için her şeydir. Öz kebap yemekten çok hoşlanırım. İnanılmaz.
Sevgilimiz yok abi.
Öpüşmek abi.
Birincisi stadyumda. Onda on dokuz alacak. Ben de altmış sekiz tişörtün arkasında. Aynı meşaleyi tutacağız stadyumda.
Abi ben bunlar gibi biraz keriz değilim. Ya ben sevgilimle böyle bir yerde oturayım, kafede oturayım, daha böyle ağır takılayım, onu severim yani.
Helal olsun. Bravo.
Fazla yoktur yani abi.
Aslan mı?
Abi tabii ki de öpüşmek yani.
Biz sapız abi. Dediği gibi sapız.
Özel bir an yok mu böyle hayal, hayal ettiğiniz?
Yok, kesinlikle yok. Dümdüz bir insan olduğum için hayal gücüm de sınırlı haliyle. Nargile olsun yeter.
Valla bende yok. Olsun yeter benim yanımda.
Kesinlikle romantik değiliz. <laughs> Daha çok kromantik olarak ilerliyor yani. Çok sıradan bir ilişki.
Ee, kimsenin olmadığı bir yerde böyle güzel bir manzaraya karşı beraber baş başa bir yemek yemek olabilir.
Hayal ettiklerimin hepsi oldu. Şu anda yılbaşını hayal ediyorum. İnşallah o da olur Eskişehir'de.
Benim hayal ettiğim romantik an mesela sevgilini alıp e, Edirne'ye olabilir mesela. Kırklareli'nin dışında arabanla gezersin, güzel bir hafta sonu.
Şehir şehir gezmek.
Aynen, hafta sonu falan güzel bir hafta sonu geçirirsin.